Merhabalar, ben Deniz Duman. Yeni bir eğitim serisine başlamadan önce sizlere önemli bir konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Aslında fark ettiğiniz üzere internet ortamında yayınlamış olduğum içeriklerin birçoğu farklı kategorilere ayrılıyor. Özellikle satış stratejileri, metin yazarlığı, funnel stratejileri, Google reklamları ve iş geliştirme stratejileri ile alakalı çeşitli içerikler paylaşıyorum. Ve mümkün mertebe bazı alanların dışına çıkmamaya çalışıyorum. Yani benim internet üzerinden paylaşmış olduğum içerikler aklıma geldikçe paylaşmış olduğum düzensiz içerikler olmaktan ziyade size belli bir plan doğrultusunda belli kategoriler arasında önemli konuları paylaşmaya çalışıyorum. Aslında bunu yapmakta tek bir amacım var ve yapmış olduğum, çekmiş olduğum bütün videolar günün sonunda tek bir noktaya bağlanıyor. İnternetten para kazanmak. İnternet üzerinden gelir kazanabileceğiniz modelleri sürdürülebilir hale getirmekle alakalı stratejiler. Birçoğunun yapmış olduğu gibi ben sadece kendi sunmuş olduğum yöntemlerin internet üzerinden gelir kazanma konusunda tek alternatif olduğunu tabii ki de söylemeyeceğim. İnternet üzerinden sürdürülebilir ciddi gelirler kazanmanın çok fazla yolu var. Çok fazla metodu var. Çok fazla niş alanlar var. Dolayısıyla ben sadece kendi bilmiş olduğum, kendi içinde uygulamış olduğum ve olumlu sonuçlarını aldığım, yani ispatladığım bir sistemi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ve çoğu insanın benden beklediği gibi maalesef size tek bir anahtar ya da tek bir video içerisinde internetten gelir kazanmanın sihirli bir formülünü veremiyorum. Çünkü böyle bir formül yok. Eğer size böyle bir formül olduğunu iddia eden birisi varsa muhtemelen o da sizi manipüle etmeye ve yanlış yönlendirmeye çalışıyordur ya da sizi kendi çeşitli amaçlar üzerinden kullanmaya çalışıyordur. Dolayısıyla sizlere en büyük uyarım, herhangi bir araç, işte sihirli bir program, işte bu aracı alanlar işte şöyle para kazanıyor, böyle kazanıyor gibi bir programa, bir araca adapte olmaktan ziyade bir sisteme adapte olmanız gerekiyor. İnternet üzerinden düzenli bir gelir akışı sağlayabilmeniz için. Şimdi benim size aktarmak istediğim sistem birbiriyle bağlantılı olan bazı parçalardan oluşuyor. Yani siz de benim gitmiş olduğum yoldan gitmek, benim kullanmış olduğum sistemleri kullanarak benim kazançlarıma ulaşmak istiyorsanız sizlere de aynı sistemi nasıl kurabileceğinizle alakalı bazı içerikler paylaşıyorum. Ve bu içeriklerin farklı parçalardan oluştuğunu söylemiştim. Yani günün sonunda benim gitmiş olduğum yoldan gitmek isteyen bir insan dijital reklamları, satış stratejilerini, metin yazarlığı ve funnel stratejilerini bilmesi gerekiyor. Yani benim işimi kurmuş olduğum temeldeki ana bloklar bunlar arkadaşlar. Satış stratejileri, bunun içinde tabii belli başlı alt kırılımlar da var. İkna stratejileri, algıyı manipüle etme, nöromarketing stratejileri gibi alt kırılımlar da var. Ama günün sonunda tek bir başlığa bunu çıkarttığımız zaman buna satış stratejileri diyoruz. Dolayısıyla benim kurmuş olduğum sistemi kurmak istiyorsanız sizler de satış stratejilerinde uzman olmalısınız. Birinci ana başlığımız, birinci temel ana taşımız bu.
İkincisi metin yazarlığı. Benim gitmiş olduğum yoldan gidip benim kurmuş olduğum güçlü sistemleri kurarak sizler de sürdürülebilir ciddi gelirler kazanmak istiyorsanız en fazla önem vermeniz gereken konuların başında geliyor metin yazarlığı. Metin yazarlığı da yine satış stratejilerinde olduğu gibi kendi alt kırılımlarına sahip. Bilimsel metin yazarlığı, başlıklar, içerikler gibi birçok farklı stratejiyi bulunduruyor kendi içinde. Üçüncü konu dijital reklamlar arkadaşlar. Yine kendi işinizi internet ortamından yapıp gelir kazanmak istiyorsanız bu işinizi insanlara, kitlelere açabilmeniz lazım. Bunu açmak için de belli başlı araçlara sahip olmanız lazım. Ki bu araçlardan en güçlüsü Google Ads. Daha sonra da Facebook reklamları geliyor. Yani sizin Google reklamları ve Facebook reklamlarını bilmeniz, bu konularda uzmanlaşmanız aslında satmış olduğunuz ürün ya da hizmeti ya da herhangi bir fikri daha geniş kitlelerle buluşturma bilimini içselleştirmiş olduğunuz anlamına geliyor. Dolayısıyla dijital reklamlar en önemli üçüncü konu. Dijital reklamlar konusunda uzmanlaşmak. Daha sonra biraz daha üst seviyedeki bilgi seviyesine geldiğiniz noktalarda funnel stratejileri önemli bir konu. Funnel stratejilerinde growth hacking dediğimiz büyüme korsanlığı pazarlamasını iyi bilmeniz, marketing funnel'ın nasıl işlediğini iyi bilmeniz, kullanıcılara trafik çektikten sonra bunları nasıl aktifleştirebildiğiniz, nasıl tutundurabildiğiniz, tekrar nasıl bu kullanıcıları geri getirebildiğiniz ve marka aidiyeti yaratabileceğinizle alakalı çok geniş bir bilim aslında funnel stratejileri. Çoğu arkadaş da funnel'ı ağzına pelesenk etmiş, ne olduğunu bilmeden kullanıyor. Papağan gibi ezberlediği, duyduğu, sağdan soldan duyduğu şeyleri söylüyor. İşte ClickFunnels diyor falan, bir araç sanıyor funnel sistemlerini. Funnel sistemleri ayrı bir bilim. Ve siz satış stratejileri, metin yazarlığı ve dijital reklamları öğrendiğiniz noktada, yani bu üç ana taşı hallettikten sonra dördüncü ana taşınız ve sizin aslında işinizi scaling aşamasına getirecek olan şey funnel sistemleri olacak. Funnel sistemlerinde işte AARRR modelinin nasıl işlediğini göreceksiniz. Bunun da altında çok fazla kırılımları var. Şu anda özet olarak bilmeniz gereken şey dördüncü ana taşınızın funnel stratejileri olduğunu bilmeniz. Funnel stratejileri içerisinde çok fazla otomasyon sistemi işin içine giriyor arkadaşlar. Çoğu şeyi artık insan eğilimi gücünden alıp makineleştiriyorsunuz. Birçok şeyi makinelere yaptırıyorsunuz. Birçok şeyi otomasyon sistemlerine döküyorsunuz. Ve daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Pablo ile Bruno'nun hikayesindeki gibi bir boru hattı kuruyorsunuz. Pablo ile Bruno'nun hikayesini YouTube üzerinden aratarak bulabilirsiniz. Siz günün sonunda kendi kendine işleyen ve kendi kendine para basabileceğiniz bir sistem oluşturuyorsunuz ki funnel stratejileri belli bir aşamaya geldiğinizde çok hızlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak. Tabii ki de funnel stratejilerini ilk 3 ana temel taştan önce yapmamanız gerekiyor. Her birinin belli başlı bir sıralaması var arkadaşlar. Siz belli bir seviyeye geldikten sonra, belli bir bilinirliğe sahip olduktan sonra, niş kitlenizi seçebildikten, ürününüzü geliştirebildikten, dijital reklamları öğrenip metin yazarlığını öğrendikten sonra ve çekmiş olduğunuz trafiğe nasıl satış yapabileceğinizi öğrendikten sonra, yani satış stratejilerini de öğrendikten sonra işleri Funnel mentalitesine dökmeniz gerekecek. Bu daha sonraki aşama. İlk etapta bilmeniz gerekmiyor. Ve 5. strateji, tüm bu kendi kendini işleyen, kendi kendini besleyen sistemi çalıştırdıktan sonra bu sistemi nasıl geliştirebileceğiniz, bu sistemi rakiplerinizden nasıl farklılaştırabileceğinizle alakalı iş geliştirme stratejileri. İş geliştirme stratejilerinde dünyanın en büyük iş geliştirme uzmanlarından, dünyanın en büyük 500 şirketinin uygulamış olduğu özel stratejilerden bahsetmemiz gerekecek. Bunlar dediğim gibi sizin gelirlerinizi 6 haneli, 7 haneli rakamlara çıkartma aşamasında kullanabileceğiniz daha büyük ölçeklerdeki çok bilinmeyen özel stratejiler. Yani özetlemem gerekirse temel manada benim gitmiş olduğum yoldan gitmek isteyen arkadaşların yapacağı ilk şey satış stratejilerinde uzmanlaşmak. Satışın nasıl yapılabileceğini öğrenmek. Kullanıcılarla telefonda nasıl konuşulabileceğini, sunum yapma aşamasında hangi teknikleri uygulayabileceğinizi, nöromarketing stratejileri gibi satışın bilimini öğrenmek. Bu en önemli konuların başında geliyor arkadaşlar. Çünkü dünyadaki en önemli konu satış yapmaktır. Satış hayatın her alanında olan ve aslında hayatın merkezinde olan bir konudur. Dolayısıyla ilk etapta bu konuda bir farkındalık sahibi olmanız, bu konuda neleri bilmediğinizi bilmeye başlamanız gerekiyor. Birçok videomda bu ifadeyi çok fazla kullanıyorum çünkü çok sevdiğim bir ifade. Neyi bilmediğiniz önemli değil, neyi bilmediğinizi bilmemek çok önemlidir. Bilmediğiniz bir şeyin olması sorun değil. Bunu sorarsanız öğrenirsiniz. Ama siz neyi bilmediğinizi bilmiyorsanız bunu hiçbir şekilde öğrenemezsiniz. Çünkü sizin için ortada öğrenilecek bir şey yoktur. Ve bu konuda da satış stratejilerinde neyi bilmediğinizin farkında olmanız gerekiyor. Çok fazla profesyonel yöntem var. Çok inanılmaz yöntemler var. Öyle ki karşınızdaki insanın sizin ürün ya da hizmetinize hiç ihtiyacı olmasa dahi onda bu ihtiyacı yaratıp ona satın aldırtmaya yönelik özel stratejiler mevcut. Bu konuların bilincinde olmanız gerekiyor. İkinci stratejimiz metin yazarlığı demiştik. Metin yazarlığının satış süreçlerinde, satış promosyonlarınızda, reklam metinlerinizde, satış mektuplarında ne kadar önemli olduğunu bu işin biraz içine girdikçe daha da öğreneceksiniz, daha da göreceksiniz. Ve aslında birçok insanın uğraşmış olduğu teknik konuların çok daha üstünde önem düzeyine sahip olduğunu göreceksiniz. Üçüncü konu dijital reklamlar demiştik. Burada da ilk etapta Google reklamları ve Facebook reklamlarını, tabii ki de daha sonra alt kırılımlarını da öğrenmeniz gerekecek. Nedir alt kırılımları? Analytics'i bilmeniz gerekiyor, Tag Manager'ı bilmeniz gerekiyor. Bu gibi konularda en azından uzmanlık seviyesinde olmasanız dahi çıkmış olduğunuz reklamların raporlarını okuyabilecek seviyeye gelmeniz gerekiyor. Dediğim gibi üçüncü ana strateji dijital reklam konusu. Ve dördüncü olarak funnel sistemlerini, otomasyon sistemlerini nasıl kullanarak işinizi scaling aşamasına getirebileceğinizle alakalı yetkinliğe sahip olmanız gerekecek. Beşinci ve son aşamada da belli bir düzeye geldikten sonra artık büyük oynayabileceğiniz iş geliştirme stratejilerini Çoğu insanın bilmediği özel yöntemleri kullanmanız gerekecek. Şimdi bu 5 temel başlık aklınızda bulunsun arkadaşlar. Fark ettiyseniz benim internet ortamında paylaşmış olduğum içerikler bu başlıkların temelini oluşturmaya yönelik, sizlerin neyi bilmediğini bilmenize yönelik içerikler. Yani öncelikle sizde bir farkındalık oluşturmak istiyorum ki gerçekten kimlerin bu işe tutunabileceği ve gerçekten kararlı bir şekilde bu yolculukta devam edilebileceğini öğrenmesini istiyorum. Çünkü çoğu insan bana işte hızlı bir şekilde nasıl para kazanabilirim, işte dijital göçebe olarak nasıl yaşayabilirim, reklam danışmanlığı yaparak para kazanabilir miyim gibi aslında kalitesiz ve basit sorular soruyor. Ve maalesef hayat bu kadar kolay değil. Siz dijital reklamları öğrendikten sonra buradan para kazanamazsınız. Çünkü çok fazla dijital reklam danışmanı var. O nedenle sizin belli bir konsepte iyi olmanız lazım. Bu saymış olduğum 5 parçanın herhangi birinde iyi olmanız, diğerlerinden hiç haberdar olmamanız size çok da fazla gelir kazandırmayacaktır. Elbette ki şöyle şeyler olacaktır. Siz 8-5 çalışan sıradan bir memurdan çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Bu saymış olduğum başlıkların herhangi bir iki tanesinde uzman olmanız. Yani bir dijital reklam danışmanıysanız diğer konseptlerin hiçbirinden haberdar olmasanız dahi sıradan bir mühendisten, mimardan daha fazla para kazanmanız mümkün. İşte burada da aslında sizin biraz kişisel yatkınlığınızla alakalı, kişisel performansınızla alakalı bir süreç söz konusu. Ama siz her insanda aynı şekilde aynı olumlu sonuçları verecek garantili ispatlanmış bir yöntem istiyorsanız bir konsepte uzmanlık sahibi olmanız gerekiyor. Ve benim internetten paylaşmış olduğum stratejiler insanlarda en azından bu temeli oluşturmaya yönelik stratejiler arkadaşlar. Çünkü bu işe başlamak isteyen insanların başlama kararını vermelerini sağlayacak içerikler bunlar. Bunları paylaşıyorum. Çoğu insan şöyle diyor: ya ben bunlarla uğraşamam, bunlar benlik bir iş değil. Tamam, o kitle hızlı bir şekilde ayrılsın. Ya zaten o kitlenin bu içeriklerden fayda sağlayamayacağını ve bu yolculuğa çıkamayacağını bu şekilde anlıyoruz. Aslında bu bir eleme aşaması. Ama siz gerçekten kendinizi buna adadıysanız, gerçekten bu sistemler üzerinde ben ilk etapta neyi bilmediğimi bileceğim. Daha sonra bunların üzerine adım adım gideceğim. Bana gösterilen kitapları, seminerleri, videoları, eğitimleri alıp bunlarda kendimi uzmanlaştıracağım. Ve kısa bir süre içerisinde ben bu konsepti kuracağım kararlılığında olan insanlar için sadece bir temel oluşturmak istiyorum. Çünkü başlangıçta sizin ciddi şeyler öğrenmenize gerek yok. Başlangıçta sizin sadece ipin ucunu tutmanıza gerek var arkadaşlar. Sizin hatta başlangıçta bütün bir süreci görmeniz sizin yararınıza olmayacaktır. Size bilişsel bir yük bindirir ve başlamanızı engeller. O nedenle sizin ilk etapta sahip olmanız gereken şey özgüven ve kararlılık. Siz bu süreçlerin üzerinden gelebileceğinizle alakalı kendi üzerinizde bir özgüven sahibi olmalısınız. Daha sonra ben bana gösterilen her şeyi yapmayı taahhüt ediyorum ve ben bu konu üzerinde ciddi bir şekilde zaman ve emek harcayacağımı taahhüt ediyorum demeniz gerekiyor. Ve pes etmemeniz gerekiyor. Biraz klasik söylemler ama maalesef bu iş böyle. Bunları öğrendikten sonra aslında göstermiş olduğunuz eforun 8-5 işinizde çalıştığınız efordan çok da fazla olmadığını göreceksiniz zaten. Karşılaştırdığınız zaman kazançlarınız çok ciddi bir farka tekabül edecek 8-5 klasik mimar mühendis olarak çalıştığınız işinizden.
O nedenle arkadaşlar benim size çizebileceğim en kaba taslak yol haritası demin saymış olduğum bu 5 konuda kendinizi geliştirmeniz. Bu 5 konuda neler yapabileceğiniz, neleri bilmediğinizi ilk etapta bir ortaya çıkartmanızla alakalı olacak. Ben de internet ortamında bu temeli oluşturmak isteyen, bu ipin ucundan tutmak isteyen arkadaşlara sadece resmin bir kısmını göstermeye çalışıyorum. Zaten resmin tamamını bu içeriklerden göstermem mümkün değil. Çünkü bu sizde zaten bilişsel bir yük oluşturacaktır ya da çoğu insan izlemeyecektir de. Bu kadar derin stratejilere girersen. O nedenle benim için de sizin için de faydalı olmayacaktır. İlk etapta sizin geniş kitlelerden kendinizi filtreleyebilmeniz gerekiyor. Türkiye'de çok büyük bir pasta söz konusu arkadaşlar. Birçok insanın bilmediği stratejiler söz konusu. Dolayısıyla siz daha önceden bu yoldan giden insanların açmış olduğu patika izlerini takip ederseniz çok daha kolay, çok daha az zarar görerek hedefinize ulaşabileceksiniz diye düşünüyorum. Ben ilk etapta bu sürece başladığım aşamada hiçbir şekilde Türkiye'de zaten kaynak yoktu. Birçok kaynağı yurt dışından edindim. Birçok patikayı yurt dışındaki insanların gezmiş olduğu yolları inceleyerek, takip ederek edindim. Ve aynı yolları takip ettiğim zaman aynı ulaşmış olduğum seviyeye ulaştım. Ki benim başlangıçta kamudaki kadrolu mimarlık görevimden istifa etmek gibi radikal bir karar vermemin ardında yatan gerçek de işte bu benden önceki bu yoldan geçmiş olan insanların patika izlerine güvenmemle alakalı oldu. Ve bu güven de karşılığını verdi açıkçası. Şimdi internet ortamından özellikle YouTube'a girdiğiniz zaman benim oluşturmuş olduğum çalma listelerini göreceksiniz. Metin yazarlığı ile alakalı, satış stratejileriyle alakalı, dijital göçebelikle alakalı, iş geliştirme ile alakalı, kişisel gelişimle alakalı bazı çalma listeleri oluşturdum. Ben bu konseptlerin dışında herhangi bir içerik paylaşmayı düşünmüyorum YouTube'da. Benim paylaşacağım kategoriler bunlar. Ve dijital reklamlarla alakalı özellikle Google reklamları eğitim setini oluşturduk ve bu eğitim serisini Udemy'de koyduğum zaman 15.000'e yakın bir öğrenci kitlesine sahip olduk ve 4.8 ortalamayla Udemy üzerindeki en yakın rakibine minimum 8-9 bin kişilik bir öğrenci sayısıyla fark attı ve alanında en yüksek ortalamaya sahip Google Ads eğitimi oldu. Burada anlatılan stratejiler çoğu para kazanan dijital reklamların bildiği stratejilerden çok daha üstün stratejiler var arkadaşlar. Ancak bu resmin sadece gözüken bir kısmı. O nedenle siz ilk etapta bu ücretsiz içeriklerden faydalanarak bu işi yapıp yapamayacağınızı, buraya yatkınlığınızın olup olmadığını tespit etmeniz gerekiyor. Daha sonra bunu tespitini yaptıktan sonra ve Google reklamlarıyla belli bir seviyeye ulaştıktan sonra daha üst versiyon bilgilere de ulaşabileceğiniz birçok kaynak vardır. Bunları ben de paylaşmaya çalışacağım peyderpey. Birçok farklı yurt dışından kaynaklardan da elde edinebilirsiniz. Yani sizin önünüzde nereden nasıl gideceğinizin yol haritasını sunan çok fazla insan olacaktır. O yüzden endişe etmeyin. Bu videoyu çekme amacım aslında bir duyuru yapmaktı. Ama bu duyurunun öncesinde sizlere bu genel konseptin, genel süreci bir özetlemek istedim. İnternet üzerinden dijital göçebe olarak yaşamak istiyorsanız, internet üzerinden para kazanmak istiyorsanız ve bu paraların sürdürülebilir bir freelancer'ın düzensiz gelirinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bir ay 3000 kazanıp, bir ay 5000 kazanıp, 2 ay para kazanmamaktan bahsetmiyorum.
Sürdürülebilir, düzenli ve ciddi rakamlara tekabül eden, yani 5 haneli 6 haneli rakamlara tekabül eden kazançlar kazanmak istiyorsanız belli bir konseptin izinden gitmeniz gerektiğini vurgulamak istedim. Yapacağım duyuru ise şu: yeni bir eğitim serisine başlıyoruz ve bu eğitim serisi Google reklamlarının kalitesini yakalayacak bir Facebook eğitim serisi olacak. Facebook reklamlarında Türkiye'de hiçbir kaynağın vermediği detayları sizlere sıfır noktasından, yani Facebook reklamlarıyla daha önce hiç temas etmemiş bir insanın gözünden anlatarak, hiç Facebook reklamları çıkmamış, hiç Facebook'un ne demek olduğunu bile bilmeyen insanların gözünden anlatarak bir eğitim serisi oluşturmayı düşünüyorum. Bu eğitim serisi de Google eğitim serisi gibi detaylı bir eğitim serisi olacak. Sıfır düzeyinden başlayacağı için halihazırda sizin Facebook reklamlarıyla alakalı bir bilginiz varsa ilk etaptaki kısımlarını, ilk videoları izlemenize gerek yok. Ama ilerleyen aşamalarda bu eğitim serisini peyderpey geliştireceğim ve kendi kaynaklarımdan da, kendi eğitimini almış olduğum Facebook reklamlarıyla alakalı eğitimini almış olduğum eğitmenlerden de, yurt dışı kaynaklı eğitmenlerden bahsediyorum tabii ki de. Buradan öğrenmiş olduğum çok özel ve çok ciddi fiyatlara satılan stratejileri de sizlere adım adım paylaşmaya çalışacağım. Her hafta bir video yayınlamayı düşünüyorum. Dolayısıyla bu uzun bir seri olacak ve günün sonunda bu eğitim serisi artık tamamlandığı zaman, ne kadar sürer hiç bilmiyorum. Tamamlandığı zaman böyle de bir kaynağınız olmuş olacak. Yani size saymış olduğum başlangıçtaki o 5 ana konuyla alakalı dijital reklam ana konusunun içeriğine en azından temel düzeyde sahip olmuş olacaksınız. Yani hem Google reklamları hem Facebook reklamlarına hakim olmuş olacaksınız. O nedenle bu duyuruyu sizlere yapmak istedim. Buradan benim de sizden nacizane beklentim, bir isteğim olacak. Eğer çekmiş olduğum videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız ya da arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu Google algoritmasında, yani Google'ın YouTube algoritmasında benim içeriklerimin daha fazla insanlara erişebilmesini sağlayacaktır. Çünkü siz her ne kadar videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız, YouTube üzerinden çıkan reklamları tıklarsanız YouTube şöyle düşünüyor. Ya reklam verenlerin bu video üzerine vermiş olduğu reklamlar çok tıklanıyor. Dolayısıyla bu arkadaşın içerikleri popüler. İnsanlar bu içerikleri seviyor. Ben daha fazla insana bu videoları öneriler kısmında göstereyim diye bir mantık yürütüyor YouTube ve benim yayınlamış olduğum videolarda daha fazla insana yayılmış oluyor. Bu benim için neden önemli? Çünkü ben dijital reklam eğitimi vermeme rağmen şu ana kadar belli bir şeyi test ettiğim için herhangi bir reklam çıkmadım kendime. Yani düşünün ki birçok insan YouTube kanalından YouTube reklamını yapıyor. Nasıl yapılabileceğini bilmediği için danışmanlara onlarca para döküp YouTube kanalının reklamlarını yapıyor. Ama ben bu işin kendi nazarımda uzmanı olmama rağmen kendi reklamımı yapmıyorum YouTube üzerinden. Çünkü bir şey deniyorum arkadaşlar. Organik bir kitlenin benim içeriklerime talebini ölçmeye çalışıyorum. Ve bu YouTube kanalım, Facebook'taki kitlem, Udemy'deki kitlem hepsi organik büyüyen kitle. Dolayısıyla buradan çok ciddi olumlu geri bildirimler alıyorum. Dolayısıyla sizlerden istediğim kanala abone olmanız, içeriklerimi beğenip yorum yapmanız ve bu içerikleri arkadaşlarınızla paylaşmanız, ilgili olan kişilerle paylaşmanız, reklamlara tıklamanız. Bu gibi destekler de beni çok mutlu edecektir.
Şimdilik bu açıklamayı yapmak istedim ve Facebook reklamları eğitimine yavaş yavaş geçiş yapacağız. Eğer sizler de Facebook reklamlarını yeni başlıyorsanız başından itibaren takip edin. Belli bir düzeydeyseniz bir süre sonra bu serimize dahil olabilirsiniz. Ve yapacağım en önemli duyurulardan biri de Facebook topluluğumuza katılımınız olacaktır arkadaşlar. Bireysel olarak çok fazla soru geldiği için teknik içerikli mesajlar oluyor. İşte Google reklamlarını şunu nasıl yaparım, Facebook'tan şu oldu nasıl yaparım gibi. Benim bunlara bireysel olarak cevap vermem imkansız arkadaşlar. Çünkü benim de kendi danışmanlık vermiş olduğum müşteriler ve kendim eğitim süreçlerinde sizlere oluşturmuş olduğum kaynakları hazırlama sürecinde çok fazla vakit kaybediyorum. Dolayısıyla sormuş olduğunuz sorulara bireysel olarak cevap vermem imkansız. O nedenle bir Facebook topluluğu oluşturduk ve bu Facebook topluluğunda sizlere videonun başında saymış olduğum bu 5 temel konuda insanların kendilerini nasıl geliştirebileceğiyle alakalı, birbirlerine nasıl destek verebilecekleriyle alakalı bir yardım platformu olarak düşünebilirsiniz. Yaklaşık 2000 kişilik şu an itibariyle bir Facebook topluluğumuz var. Bu toplulukta insanlar akıllarına gelen soruları gruba soruyor. Gruba sorduğunda ne oluyor? Grupta bu konuyla alakalı bilgisi olan bir arkadaş gidiyor onun altına cevap veriyor. Dolayısıyla o sorunun sahibini de bilgilendirdiği gibi aynı şekilde o 2000 kişilik kitlenin hepsini de bilgilendirmiş oluyor. Ama siz bana kişisel olarak soru sorarsanız ve ben size kişisel olarak cevap verirsem sadece siz bilgilenmiş olacaksınız. Yarın öbür gün bir başka insan gelip bana aynı soruyu soracak. Bu sürekli beni yoracak ve benim vaktimi çalacak, efektif de bir sonuç vermeyecek. O nedenle herkes grupta sorularını soruyor. Bilgisi dahilinde olanlar da bu grupta cevap veriyor. O nedenle sizden ricam gruba dahil olmanız. Tabii ki de hiçbir şey bilmeyen başlangıç aşamasında biriyseniz hiç problem yok. İşte gruptaki paylaşımları beğenebilirsiniz. Herhangi bir yorum yapmak zorunda değilsiniz. Ama bilgi sahibiyseniz sizler de alabilmeniz için sizlerin de vermesi gerekiyor. Dolayısıyla grupta bilginiz dahilinde olan sorulara cevap vermeniz grubun daha kaliteli, daha aile ortamında bir yer olmasını sağlayacaktır. Ayrıca benim zaman doluluğumdan dolayı birçok bireysel danışmanlık talebini alamıyorum. Birçok işletmeye de bu konuda hizmet veremiyorum. Dolayısıyla bana ulaşan işletmelerin birçoğunu gruptaki arkadaşlara referans yoluyla iletiyorum. Herhangi bir komisyon vesaire de almıyorum. Şimdilik bahsedeceklerim bunlar da arkadaşlar. Her hafta bir Facebook videosuyla karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir içerik olur. İçerikleri beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.